Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kafa topu oynayacağız. Normalde bir video çektim ama çok kısa oldu. Bunu fark etmedim ben. O yüzden şimdi bir daha çekeceğim. Bu kanalı yeni açtım. Yeni açtım demeyelim de işte birkaç video paylaştım böyle. YouTube'da böyle editler falan paylaşmıştım. Biliyorsanız oradan biliyorsunuzdur. Yani diyeceğim bu kadar. İstediğiniz videoları yapabilirim bu arada. Hangi tür oyunlar istiyorsanız, mobil oyunlar tabii ki. Hangi tür mobil oyunlar istiyorsanız onları çekebilirim. Oha, son 4 maçında kaybetmiş bu. Tamam, ben alırım bunu. Bu Trabzonlu galiba. Ama niye taraftarım öyle şey yaptın ya? Keşke ben de sana yapayım. Gol. Baştan bir tane attık. Oha, dev oldu herif. No. Lan. Burada PES, Stumble Guys gibi şeyler de gelecek. Gol 2-0. Bu biraz kötü oynuyor galiba. Bak. Uzun zamandır oynamıyorum bu oyunu. Pat. Pat. Ya 4-0. Oğlum bu mu? Çok kötü oynuyor yoksa ben mi çok kötü oynuyorum bilmiyorum. Ama bence bu çok kötü oynuyor. Ben çünkü diğer oynadığımda yenilmiştim. Çok güzel. Yürü lan. Oğlum Bergama gol yiyor. Sen niye top sektiriyorsun birader? Aa, benim kaleme gidiyor. Oğlum bu kafa topu da o anlamda kafa topu değil. Batshuayi nereye attı onu? Aa, kanka ben böyle bir kendi kaleme gol atmayı görmedim. Lan bak. Adam aklı yapma. Al lan. Al lan. Gol. 8 ne oldu? Emoji de atamıyorum. Nerede atıldı bilmiyorum. Gol. 9. Oğlum bu adam çok kötü oynuyor. Oha. Dokunmadan atacağım. Dokunmadan gol attım lan. Bu maçtan çıkabilir. Her an. Hop. Mükemmel gol. 11. Oğlum nasıl bir skor yeniyorum ben bunu? <laughs> Bu nasıl gol? Dediğim gibi istediğiniz videolar gelecek. Burada benim PES kadrom da var. İşte 3136'lı böyle Batistuta, Casillas, Pickford, Irving falan var. Onları da yapabiliriz. Bu reklam alanını maalesef kesemiyorum. Çünkü daha o kadar öğrenmedim. Hop şunu atlayalım. Çünkü daha o kadar öğrenmedim. Ya bilenler de futbol editlerinden biliyordu benim bu kanalı. Bu kanaldan devam edeceğim artık. Ne geliyor lan?
Bu ne? Ne yapacaksın ama? Basın. Tuttum. Atla ya işte. Direkt bana geldi. Zaten sanki çok bir şey olacak. Sanki çok oynuyoruz da bu oyunu. Yani son iki maç daha atayım, maçı bitireceğim. Ay, videoyu bitireceğim. Kaç dakika olduğuna göre ya. Çoğu video, bu ilk video olduğu için biraz daha kısa yaparım. 8 dakika falan yaparım. Ama diğer videolarda isterseniz daha uzun olur, sıkıcı olabilir. Oha, şampiyonmuş bu. Oha. Lan lan. Bu maçta dikkatli olmam lazım. Bu iyi oynuyor. Bu uşak iyi oynuyor. Bu uşak iyi oynuyor. Şaşırtmalı dedim, yemedi. Ay şimdi yedi. Ne oldu lan? Mal benim şaşırtma yapacağım sana. Aa! Direkt. Hayır, beklemiyordum. Lan ters gittim. Beyefendi ne yapıyor? Top söyledi ha. Evet. Bir gol ya. Bu şampiyonmuş. Lan. Hayır. Oğlum yemiyor bu gol. Ah hayır. Hayır. Ah hocam. Kırmızı görmesi lazım. Ne kırmızısı? Lan bana giriyordu ya. Dum tak dum tak dum dum tak. Oğlum. Gol. 3-3 3-3 3-3 3-3. Allah. Ah hayır. Ben bunu yenilgi saymıyorum hocam. Hocam ben bunu yenilgi saymıyorum. Bu nasıl bir yenilgi Allah'ın aşkına ya. Böyle bir yenilgi oğlum, hep de aynı reklamı çıkartıyorum ya. Başka reklam yok mu? Bu ne ya? Ben biliyorum.